Ee,
Şimdi bir, e, bir ne yazık ki acı bir kayba gidiyoruz. Mazhar Alanson'un kızı Eda vefat etti.
Ya.
E, ilginç bir şey vardı sevgili seyirciler. Eşi Biricik Suden dedi ki Mazhar'ı arayıp Mazhar'dan çok ağlama halleri içinde lütfen olmayın dedi. Peki ama neden? İzleyelim.
evet.
Aslında Biricik Suden'in söylediği şey, Allah'tan rahmet diliyoruz tabii ki, büyük bir acı.
Ah, Allah rahmet eylesin.
Yani evladını kaybetmek. Ama Biricik Suden e, sence doğru mu söylüyor?
Doğru söylüyor.
Değil mi? Bazen o acılı günde arayanlar feryat figan detay sorarlar.
Kapatmıyorlar o telefonu, kapatmıyorlar.
Daha da
Başın sağ olsun. Bilmiyorum neden öldü? Nasıldı işte şu tedaviyi yaptırmadı. Arkadaş gitti. Gitti.
biraz halden anlamak gerekiyor ya. Yani gerçekten değil mi?
Bitti.
Biraz.
Armağan'ın serzenişi de böyleydi. Metin Arolat'ta.
Evet. Evet.
Bitti. Neyi konuşuyoruz diyor çocuk. Bitti. Bunu uzatmanın, oraya yarayı kanatmanın çok bir an açarsın, başın sağ olsun. Yapabileceğim bir şey var mı? Bir şeye ihtiyacınız varsa bir telefon uzandı. Bitti.
Şimdi bunun, bunun haber karşılığını irdeleyip araştıranlar için aynı şey geçerli değil.
Ee, özellikle
En yakınları böyle ya da işte çok samimi değildir. Onların yaptığı davranıştan bence Biricik Suden muzdarip, onu, ona değiniyor özellikle.
Yok yok, en yakını da yapıyor. Emin ol.
e, evet, en yakını,
Emin ol.
En yakını ne?
bazen kendini bilmez yakınlarım var.
O da senden paylaşsın diye yapıyor.
Evet.
Evet, evet.
Ama o için senin kanıyor arkadaş. Benim eniştem iki sene evvel vefat etti. Durmuyor telefon. Yani neden öldü, niye öldü, neden? Bu tedaviyi yaptırmadı, şu doktora götürmedi. Geri zekalı mı yazıyor alnımızda? Geri zekalı mı yazıyor? Yaptırmaz mıyız yani? Niye?
Düşünmeden konuşuyorlar. Aslında orada özde bir art niyeti yok ama
Çünkü çünkü bizim geleneğimizde ve kültürümüzde e, ağıt var,
bir merak. Evet.
Herkes bir akıl verme sevdasında.
e, o acıyı uzatma var. Tamam olabilir ama bir tek şu noktada hani insanların Allah korusun yakınlarını kaybedebilirler, çok sevdikleri falan, ama evlat tüm yakınlıkların üstünde çok üst bir acı.
Ay tövbe yarabbim ya Resulallah.
Derler ya, Allah düşmanımın başına bile vermesin. Allah evlat acısıyla sınamasın diye.
Amin, evet.
Bir kişinin evladı ölmüşse insan ona telefon açmaya bile eli ayağı titriyor, eli ayağı düğümleniyor.
Değil mi? Titre. Evet.
Yok yani bizde var bu yalnız. Herkese bir akıl verme modu var.
Var var. Her konuda var.
Her şey, her konuda. Bir sigara sağlığa zararlı söylüyorum ama ben kullanıyorum.
Her konuda.
Bana sana zararlı. Geri zekalı mıyım ben? Aa. Yani bunlar böyle insan cenazelerde, hastalıklarda, tedavi sürecinde düş bitmiyorlar, bitmiyorlar, bitmiyorlar.
Sena, e, ben e, bu cenazede acaba dedim bir kendini bilmez çıkar mı? Yine böyle selfie, e, yok böyle e, TikTokçu falan.
Yok, olmadı biliyor musun?
Şener Şen'in yanına gelen
Burada yoktu.
Olmadı.
gibi değil mi?
Şener Şen çok güzel.
Ya en azından gördüğümüz olmadı, bize yansıyan.
Evet ama hala devam etti o. Şener Şen orada birine dersini verdi.
Evet.
Ama hala devam etti.
O devam ediyor.
Böyle ünlü görünce camide.
Sevimsiz öyle almış kamerayı eline. Ağzı, işte anne terliyor da şiddet karşı tövbe yarabbi.
Evet.
O yapıştıracaksın işte bunlara.
Olmuyor çünkü yani. O
Cinnet geliyor yani.
Evet.
yeri orası değil yani. Bir restoranda, kulüpte bir yerde Gördüğünüzde çekersiniz o videoları, fotoğrafları ama cenazede olmuyor, olmuyor, olmuyor.
Evet. Burada, burada Allah'tan böyle bir şey yoktu.
Evet, olmadı burada. Öyle bir görüntü
Allah'tan.
Evet.
olmadı.
Ee, tekrar başı sağ olsun Mazhar Alanson'un bundan
Sabır diliyoruz.
Başı sağ olsun ya.
sonraki ömrünün ömrüne büyük sabırlar versin Allah.
Sabır.
Çünkü evlat acısı, Allah kimseyi bu acıyla sınamasın diyoruz.
Amin. Amin.
Diğer haberimize geçiyoruz. Antalya Altın Portakal Film Festivali. Ünlüler akın etti. Ee, odakta kim?
Ama kim dikkat çekti?
Hangisi?
Ara, Aras Bulut İynemli'nin gazapizm performansı heyecanı yok.
Evet. Evet, o var.
Çok da eleştirildi bir taraftan.
Farah. Aynen, Farah Zeynep Abdullah niye öyle sıradan bir kıyafetle ödül almaya çıktı denildi.
Tuğba Büyük.
Yine e, tartışmaların odağında Tamer Karadağlı'nın e, Lale Devri bitti sözleri damga vurdu. Herkes oradaydı. Herkes bir şeyler konuştu. Gelin gidelim festivale. Şimdi Adana Fili, Adana Film Festivali'ne Serenay Sarıkaya ve kıyafeti ve yürüyüşü damga vurmuştu.
E, Aras,
Antalya Film Festivali'ne de bir şeyin damga vurması gerekiyor.
bu hayatın heyecanı meyecanı yok.
Adana'ya karşı Antalya, <laughs> Serenay'a karşı Aras Bulut İynemli.
Antalya. Ama bir, bir gerçek var ki Antalya bir kere Adana'dan daha zayıf kaldı damga vurma kısmında.
<laughs> Evet.
Çünkü Antalya'da Serenay yoktu dermişim. Şimdi bana böyle eleştiri yorumlar gelir.
Oo, paralarlar seni, yapma.
Sanat camiası sana yürüyecek.
Evet, yok, Antalya Altın Portakal Film Festivali de çok görkemli, şaşalı, güzel geçti. Güzel görsellerle geçti. Ama Aras'ın e, sosyal medyada bu şarkıyı böyle minik yorumladığı bir yer var. Efsane okuyor. Şimdi sözlerini bilmediği için eşlik edemiyor.
Son anda çıkarmışlar çünkü.
Son anda çıkardıkları için.
Peki şeye ne diyorsunuz? Kıyafet işlerine. Bir gelebilir mi görüntüler?
Tuğba Büyüküstün diyorum. Bir oraya bir bakalım bence diyorum.
İşte.
Çünkü beyazlar içinde beyaz çorabıyla.
Ee,
Müge sen beğenmedin galiba. Bir böyle bir kal...
pardon da nesini, neyi beğenin burada? Semiha sen söyle, beni <laughs> yalnız bırakma. Kusura bakmayın. Beğenemedim yani.
Ee, güzel.
Ya benim de tarzım, ben de giymem mesela. Ben de beğenmedim de.
Aslında çok güzel olmuş.
Yani.
Şimdi burada beyaz çorabı, beyaz elbisesiyle, siyah ayakkabısıyla, yani şu tarz çok da güzel taşımış, çok güzel olmuş. Alışık olmadığımız bir şey ya o beyaz çorap, beyaz beyaz geçişler.
Yo. Ee, bazen alışık olmadım.
Ben, ya ben alışkınım, ben alışkınım. Sen değilsindir.
Se- peki sevmedin mi?
Benim çocukluğumda falan vardı böyle şeyler.
Peki hayır, sevdin mi?
Tabii. Doğru.
Nasıl geliyor gözüne?
E, tuhaf geliyor şu anda yani.
Sevmedin mi? Sevmedin.
Ha benim, tar ha benim tarzım değil.
Sadece beyaz çorap değil. Üst taraf da kol mol bir tuhaf
Güzel.
E, çok güzel bir kadın
geliyor yani.
Tarz.
bu.
Ya kız çok güzel.
Yıkılıyor kadın.
Onun güzelliğine bakıyorum.
Kadın yıkılıyor yani.
Kolları seni rahatsız etti. Kollara çok yorumlar.
Kollar, çorap, kıyafet genel olarak beğenmedim yani.
Başka? Evet.
Ama içindeki içindeki şahane.
İlginç bir şekilde ben sevmem normalde. Evet, çok güzel olmuş.
İçindeki Tuğba Büyüküstün ve diyor ki E, kıyafeti kimin tasarladığını da söylüyor şimdi reklama girmesin. Çok çabuk hazırlanırım diyor. Ayna karşısında böyle çok kız, hani vardır ya bazıları saatler sürer.
Yok bu zaten ihtiyacı yok. Beş dakikada sonra güzel bir kadın çıktı.
O kadar güzel ki ihtiyacı yok.
Allah için.
Aynen.
Çok güzel
Çok güzel,
Bak
bir kadın.
sadece...
tırnaklarda bu moda ama bak o hoşuma gitti.
Evet, evet. Güzel, ben böyle on sene önce yapıyordum bunları, siyah noktalar.
Nokta.
Sana yapayım bir gün tırnaklarına böyle siyah siyah noktalar.
Siyah istemiyorum.
Kırmızı yaparız.
Kırmızı yaparız.
Kırmızı yaparız. Sadece Tuğba Büyüküstün'ün o bileğindeki gold e, bileklik e, gerçekten kıyafetiyle hiç uymamış. Çünkü yakadaki o gümüşlü taşlı e, gold sarı.
Gold mu kolundaki bilezik? Bence beyaz o.
Sarı, bayağı sarı.
Hayır, genel, genelde gördüğümüzde beyaz.
Öyle mi?
Beyaz mıydı? Ama burada bayağı sarı.
Tabii be, genelde bu ışıktan ışıktan
Eğer beyazsa sorun, beyazsa sorun
Peki
yansıma yapmış o.
yok.
bu, bu kıyafete, bu tarza, bu kıyafet,
Gümüş gibi bir şey o. Genelden görebilir miyiz lütfen?
bu kıyafete, bu tarza gecenin sonunda nasıl bitiyor Tuğba Büyüküstün'ün tarzı? Bir onu da ekrana getirelim.
Bak bir, bir bilezik bence beyaz.
Hmm, ama yine bir sarılık ışıkta mı?
Işıktan. Bence ışıktan.
Gecenin sonunda Tuğba
Okey, beyazsa sorun yok. Gecenin sonuna bakalım.
Ha bilmiyorum, eğer taktıysa tabii.
Büyüküstün'ün ne hale geldiğini de bir görelim varsa.
Görelim, görelim.
E,
Vardı biraz evvel. Yoksa diğerine geçelim. Evet.
ay yazık, çok acıkmış, günah.
Oy kıyamam, acıkmış değil mi ya böyle
Ya
Günah.
ooo.
Semiha, Yelda, böyle gecelerde bazı düğün ve davetlerde o kadar aç dönüyorsun ki herkes soluğu ya pilavcıda, çorbacıda,
Aç dönersin değil mi?
Çorbacı,
köftecide alıyor.
Doğru.
işkembeci abi direkt. Bol sarımsaklı sirkeli işkembe çorbası direkt yani.
Ben de öyle. Ama niye o böyle davetlerde yiyemezsin?
E çünkü o işte basın var, e, kameralar var.
Ay ben birini görmüştüm. Böyle bir davette sürekli yiyordu. Bütün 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 ne geliyor?
Belki de ben.